Hepinize merhaba. Ben Satranç Kıbrıs YouTube kanalından FIDE Master Yamaç Samani. Bugünkü videomuzda size satranç kariyerimde ilk kez bir büyük ustaya karşı aldığım galibiyeti göstermek isterim. Tabii ki bu her satranççının kurduğu bir hayaldir. Satranca başladığı zaman bir büyük usta yenmek kariyerimdeki en büyük amaçlardan biriydi. Ve buna ulaştığımda çok mutlu olduydum açıkçası. Şimdi öncelikle size bu maçın tarihçesinden bahsedeyim biraz. Hangi senede oynandı, nerede oynandı, benim o zamanki seviyem neydi, kaç yaşındaydım vesaire. Şimdi arkadaşlar bu maç iki bin on altı senesinde Sırbistan'ın Niş şehrinde oynandı. Niş Open satranç turnuvasında. Ve o zamanlar benim elom iki bin seksen civarıydı. on beş on altı yaşlarındaydım ve elomu artırıp ünvan almaya çalışırdım. Ve ikinci tur, ekranda da ismini görebildiğiniz üzere Makedonyalı bir büyük ustayla eşleştim. Adı Dragoljub Jacimovic. Ve bu maç benim için çok önemliydi. Çünkü kariyerimde o noktaya kadar daha önce hiçbir büyük usta yenmedim. Ve o maçı kazansaydım kariyerimde ilk kez bir büyük ustayı yenmiş olacaktım. Ve tahmin edersiniz ki bu düşünce beni çok heyecanlandırdı. Ve maçtan önce dört beş saatlik bir çalışma yaptım. Yani rakibimin açılışlarını inceledim, zayıflıklarını inceledim, hangi açılış oynamam gerektiğini düşündüm. Ve güzel bir hazırlık yapıp maça çıktım. Ve gerçekten çok iyi bir oyun çıkardığımı düşünürüm. Kari-, satranç kariyerimde en mutlu olduğum anlardan biriydi bu. Tabii ki bir büyük usta yenmek, hele on beş yaşlarındayken çok büyük bir gurur kaynağı ve mutluluk kaynağıydı benim için. Şimdi isterseniz hemen maçın analizine geçelim. Tabii ki analize geçmeden önce size ufak bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için, bize desteğinizi göstermek için lütfen videolarımızı beğenin ve kanalımıza abone olun henüz olmadıysanız. Diyerekten hemen maçın analizine geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben bu maçta siyahtım. Rakip D dört hamlesiyle başladı. Ve ben açıkçası maçtan önce çalıştım bu açılışa. D dört, D beş, C dört, E altı, at C üçe C altı. Şimdi burada gördüğünüz gibi piyonlarla üçgen çizdim. Hatta bu açılışın adı Noteboom olmakla birlikte aynı zamanda triangle sistemde dedikleri İngilizce'de, yani üçgen sistemi diyebiliriz. Şimdi buradaki amacım bu C dörtteki piyonu alıp D C dört hamlesiyle sonra B beş hamlesiyle bu piyonu koruyup piyonun da oyuna devam etmek. Aslında gayet somut ve basit bir plan.
Rakibim taş gelişimiyle devam etti. D C dört ve A dört sürdü. Burada bahsettiğim planı engelledi rakip. B beş sürüp piyonu korumamı engelledi. Ben fil B dört hamlesiyle devam ettim. Şimdi atı gördüğünüz gibi açmaza aldım. Ve B beş tehdidi tekrardan geçerli oldu. Çünkü at açmazda. Rakibim E üç sürüp piyonuma saldırdı. B beş yaptım. Fil D iki ve A beş. Bu A beş hamlesinin amacı zaten oyunda da göreceksiniz. Rakip bu piyonu aldığı zaman fil C üç alıp devamında C B beş alıp burada güçlü piyonlar elde etmek. İleride bu piyonları B dört, A dört şeklinde sürmeye çalışabilecek. Ki açıkçası oyunda da öyle oldu. Bakalım hemen. A B beş, fil C üç, fil C üç, C B beş, B üç. Buraya kadar zaten açıkçası açılış teorisi. Rakibim de ben de önceden bu pozisyonu çalıştık. Ve rakibimin zaten defalarca oynanmış maçlar vardı bu pozisyonda. Fil B yedi, B C dört, B dört. Gördüğünüz gibi piyonları ilerlettim. Fil B iki, at F altı. Burada taşlarımızı geliştik ve oyunun ilk kritik kısmı burası. Rakibim kaleye bir oynadı. Bu hamle sıradan ve sakin bir hamle gibi gözükse de aslında burada E dört sürüp merkezi ele geçirmek istiyor rakibim. O yüzden burada yaptığım hamle çok önemli. At E dört. Şimdi rakibim piyonunu bloke ettim ve sürmesi kolay değil. Rakibim hemen at D iki oynadı. Atımı ortadan kaldırıp E dört sürmeye çalışacak. Ben de bu sırada hem bu planı engellemeye çalışıp hem de kendi vezir kanadı piyonlarımı A dört, A üç, B üç şeklinde sürmeye çalışacağım. Oyun da tamamen bu şekilde ilerledi zaten. Rakip merkezimi ele geçirecek yoksa ben kanattan atak mı yapacağım? Aldım atı ve vezir G beş geldi. Burada tabii ki basit bir mat tehdidimiz var. Yani şimdi bu hamleyi yapmaktaki amacım tabii ki büyük ustayı bir hamlede mat etmek değildi. Bir hamlede mat olmayacağının farkındaydım. Sadece ona bu F dört hamlesini yaptırıp, şimdi gördüğünüz gibi şahı biraz zayıfladı. Filim güçlü. Ve vezirimi geri döndüm. Yani vezirim rakibime zayıflık yaratıp eski yerine geri döndü. E dört yaptı rakibim. Şimdi her şey güzelmiş gibi gözükür rakibim adına. Merkezde dört piyonu var. Her şey gayet güzel gibi. Ama aslında değil. Çünkü burada ben A dört hamlesiyle çok güçlü iki piyon elde ettim vezir kanadında. Ve bu piyonlar aslında rakibin merkez piyonlarından daha güçlü. Çünkü benim kısa vadede hemen A üç, B üç, B iki gibi hamlelerle vezir çıkma fikrim var. Ve rakibin bunu engellemesi hiç kolay değil.
C beş yaptı. Şimdi bu C beş hamlesi vezirimin B dört piyonuyla olan bağlantısını kesti. Yani bir şey yapmazsam rakip vezir B dört alacak. Ve burada çok güzel bir profilaktik hamle yaptım. Kale F B sekiz. Bu tabii ki dolaylı olarak piyonu korumuyor. Ama rakip eğer piyonu almaya kalkarsa file dört gibi bir hamleyle açarak vezirine saldıracağım. Ve burada aslında fil kazanmış olacağım. Çünkü rakip veziri kaçarsa basitçe önce D üçteki filini alıp sonra B ikidekini fili alıp öne geçeceğim. Pardon. O yüzden burada rakip fil C bir çekti. Piyonu almadı. A üç sürdüm. Dediğim gibi planıma devam ettim. Piyonları sürmeye devam. Şah H bir ve vezir F altı. Şimdi bu vezir F altı hamlesinin amacı D dört piyonuna saldırdık. Bu ortada. Ve aynı zamanda rakibin bu piyonu korumak için B beş sürmesi lazım. Ki öyle yaptı zaten. Şimdi soracaksınız ben niye rakibe tempoyla E beş sürdürdüm? Yani hem vezirime saldırdı hem filinin önünü açtı. Şimdi hemen anlatayım niçin sürdürdüm. Buradan göreceksiniz benim B yedideki filimin önü açıldı. Ve bu fil aslında şu an çok güçlü. Rakibin şahına karşı inanılmaz bir baskı yapar. Ve aslında yani maçın ilerisi hakkında spoiler vermiş olacağım ama bu fil ve vezirin bu piyona kurduğu baskı sayesinde oyunu kazandım. O yüzden bu piyonu rakibe sürdürtmek benim için önemliydi. Hemen veziri H dörde gittim. Fil C dört, fil C altı. Şimdi kalemle piyon bağlantısını sağladım ve ileride B üç, B iki sürmeye çalışacağım basitçe. Rakip kale F bir geldi. Vezir G dört, fil B üç ve burada çok güzel bir hamle yaptım. Vezir H üç. Burada filin piyona kurduğu açmazdan faydalanarak rakibin B üçteki filine saldırdım. Ve şimdi fil kaçmak zorunda. Çünkü mesela vezirle fili korumaya çalışırsa burada basitçe fil G iki gibi güçlü bir hamlem var. Ve piyon öne geçip kazanç bir konum elde edecektim. O yüzden rakip fili kaçtı. Ve fili kaçtığı zaman ben burada çok güzel bir varyant hesapladım. B üç hamlesini yaptım. Şimdi burada şey soracaksınız. Bu B üç hamlesi A üç piyonunu boşta bırakmaz mı bu şekilde? Aslında oyunda bunun cevabı var. Rakip bu piyonu alamıyor. Çünkü aldığı zaman güzel bir şekilde oyunu kazanıyoruz. Hemen bakalım nasıl oldu. Rakip önce D beş sürdü. Filimi bloke etmek için. Çünkü bu fil kapalı kalırsa artık vezirimi alabilir.
Burada ben fil D beş aldım. Ve rakibim büyük ihtimal buradaki bu varyantı kaçırdı. Vezir D beş alıp ben E D beş aldıktan sonra vezirimi almayı planladıydı rakibim büyük ihtimal. Ve burada fil öne geçmiş gibi gözüküyor. Ama aslında ben burada B iki hamlesiyle fil geri olmama rağmen oyunu hemen kazanıyorum. Çünkü fil ve kalesine çatal attım. Ve kısa vadede ben hemen vezir çıkacağım veya taş kazanacağım. O yüzden bu pozisyon bana kazanç. Rakibim son anda bunu fark edince filimi alamayacağını fark etti. E tamam, o zaman A üçteki piyon bedava, onu alayım dedi. Aldı da. Ve burada çok güzel bir hamle var oyunu kazanan. Düşünmek isterseniz videoyu durdurup hamle ne diye düşünebilirsiniz. Evet, şimdi hamleyi göstereyim. Burada hamle vezir G iki. Bu çok güzel bir hamle. Fil feda ettik gibi gözüküyor. Vezir G iki, fil G iki. Burada fili alamaz mı diye soracaksınız. Alabilir tabii ki ama fili alırsa burada hesapladığım B iki hamlesinden sonra oyunu kazanmış oluyorum. Çünkü şimdi hem fili alıp vezir çıkmak isterim hem de B bir sürüp vezir çıkmak isterim. Ya kalemi almaya çalışırsa basitçe fili alıp vezir çıkacağım ve konum kazanç. Onun yerine fille piyonu alırsa şah çekerek fili aldığım için şimdi şahı oynamak zorunda veya önünü kapatmak zorunda. Şahı kaçarsa da basitçe kale alıp kale önde olacağım. O yüzden rakip G ikideki fili alamayacağını fark etti ve şahı kaçtı. Ama bu oyunun gidişatını değiştirmez. Çünkü burada basitçe kaleyi aldım ve rakibim terk etti. Burada biraz maç sonundaki hislerimden bahsedeyim. Açıkçası çok mutluydum. Yani kalp atışlarım bayağı hızlandıydı. Çünkü kariyerimde ilk defa bir büyük usta yendiydim. Ve bir an önce turnuvanın düzenlendiği oteldeydik. Odama gidip işte arkadaşlarımla bu mutluluğumu paylaşmak, telefonda annem babamla haberleşip bu haberi vermek istediydim. Ve söyleyebilirim ki satranç kariyerimdeki en mutlu anlardan biriydi. Ya on beş on altı yaşındayken ilk büyük ustamı yendiydim bu maçtan sonra. Ve çok mutlu olduydum ve kariyerimin sonrasında da beni motive etti bu başarı. Yani bu başarıyı elde etmeseydim belki ilerleyip FIDE Master olamayabilirdim. O yüzden bu maç benim için çok önemliydi.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrardan söyleyeyim, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. İleride görmek istediğiniz içerikler varsa bunları da yorumda bize belirtin. Hem bana hem kanaldaki ortağım ve arkadaşım Hüseyin Can'a. Birlikte daha birçok içeriklerimiz olacak. Ve izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim ve önümüzdeki videolarda ve yayınlarımızda görüşmek üzere.